Tamaşavan aziz le medyada merdine kursa çekirna bu koken yen folklorik. Benerin hanım de kursan da cülü bergan yen folklorik. Yani cülü bergi kurdi. Levan bejin minyatör andıkın, van bebek hep çocuk dikın. Ve guman hem sınavata ki hindi ben, hemci para kazançtıkın. Af sınaat, idi hem bizim evcülüberk zeka ku kolanan hem zeka ku kolanan kim dedi itini. Ancak merva kawan dene mala ko. İcal medya da merdini da ku ev çanji berze ne be wenda ne be. Tabata ka huru kurte meşandani. Ancak Jibo turistan bu kokanç etkinin dufroşin. Le media tej bu keçu jrin başer kursa çekirin bu kokem fokori <laughs> kat fikirin. Abdur <laughs> Gim Atölyesi, Elvedi, Em Buki Reyhani, Em Çetkin, Bu Kuzava, Egu Reyhani, Liska, Mediado Merdineya. Bir taybeti ji bu kokenko <laughs> govenda rehani <laughs> edgarinin baledikşinin o şalike turistan gelekten kırın. Turist zaten zafi jimit etkin, bir <laughs> de zaf oyna keyifli gösterişli هنگی خوشه جلوژی به بکره ایهانی تن دکرند ایلگیا و ناکه زفه. خیشه کی باشش بونی پیرکا پری خواه قزن چت کنتن خیش سنعتا دعلمن. کرسیار به چیکر نبکو کان هم جان دیدن چند درمی امجی پر قزن چت کن.